Kandiller hurafe. Evet diyor, bunu anladık. Peki büyüklerimizin kandillerini kutlamak konusunda yapılan baskılara nasıl cevap vermeliyiz? Kandil kutlamadık diye tavır alan akrabalarımıza ne demeliyiz? Bizim kandilimizi kutlayanlara ne demeliyiz bir de?
Bizim ülkemizde bunlar adet haline gelmiş ve insanlar arasında yerleşmiş. Böyle adet haline gelmiş şeylerin kısa sürede ortadan kalkmasını beklemek biraz kolay sonucu alınabilecek bir beklenti değil. Dolayısıyla insanların tepkilerini göğüslemek zorundayız. İnsanlar bize tepki göstermesin diyemeyiz. Göstersinler. Onlara mümkün olduğu kadar doğruları izah etmemiz lazım. Büyüklerin kandillerini kutlama konusunda da baskılara asla boyun eğmemek lazım. Bu iş böyledir. Bu da onun sevabını almak için katlanacağınız sıkıntılardır. Ve böylece yavaş yavaş insanlar <clears throat> meseleyi öğreneceklerdir. Yani kolay değil bu. Sabırlı olmak ve doğruluktan asla sapmamak gerekir.